Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde fethedilen Kudüs, Müslümanların ilk kıblesidir. İslam medeniyetinin asırlar boyunca beslediği şehir, Haçlı seferleri ile tarihin gördüğü en büyük katliamlardan birine uğrar. Batı'nın tüm sosyal sınıflarının katıldığı bu ahlaksız macera binlerce insanın ölümüne, ev ve arazilerin yağmalanmasına ve mabetlerin zarar görmesine sebebiyet verir. Tam 400 sene boyunca Osmanlı hakimiyetinde kalan Kudüs, bugün Batı'nın rüyalarını süslüyor. Tarih boyunca Müslümanlar, İslam'ın şerefi, haşyeti ve azametini bilinen 3 kıtaya ve onca memlekete yayarak geniş bir gönül medeniyeti kurmuşlardı. 1096 senesinin başına kadar İslam'ın beldeleri adaletin, refahın ve hoşgörünün merkezleri olarak biliniyor ve bu hasletlerinden dolayı her taraftan göç alıyordu. Bu güzel ortamda en çok gelişme gösteren alanlar ise ilmi mecralar oldu. Buhara'dan Endülüs'e uzanan geniş coğrafya ilim ve irfan yuvaları ile doldu. İlmi tartışmalar ve gelişmeler ışığında maddi ve manevi olarak ortaya İslam medeniyetinin nüveleri çıkmaya ve zirveye ilerlemeye başladı. 1096 tarihine kadar her türlü ilmi gelişme İslam topraklarında oluyor, Müslümanlar önlerinde duracak Hristiyan ordu ve fikri bir güç bulamıyordu. Bunun neticesinde mamur ve bayındır hale gelen İslam şehirleri ortaya ilmi, felsefi ve maddi olarak aşılamaz klasik eserler koydular. Müslümanların ilk kıblesi olan ve Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde fethedilerek Müslümanların hakimiyeti altına giren Kudüs bir ilmi ve medeniyet başkentiydi. Yüzyıllar boyunca esenlik yurdu olarak anılan şehir, Müslüman devletlerin hakimiyeti altında tarihteki en güzel ve mesut günlerini geçirdi. Madalyonun öteki yüzünde ise Avrupa hastalıklardan, cehaletten ve köhnelikten dolayı geri kalmış ve bu şartlar altında berbat bir toplumsal düzene sahipti. Mal, can başta olmak üzere hiçbir güvenliği kalmayan koca kıtada sınır geçişleri bir yana insanlar korkularından köy dahi değiştiremiyorlardı. Bu güvensizlik ve onun sonucunda neşet eden fakirlik ortamının mimarı asırlar boyunca kıtayı bir uçtan diğer uca sömüren kiliseydi. Papa etrafında teşekkül eden kardinal ve başpiskoposlar eliyle örülen bu kirli düzen, manevi duygular üzerinde maddi temellere dayanan bir sarkastik düzendi. Avrupa'nın karanlık çağı olarak adlandırılan Orta Çağ, din adına hüküm süren kifayetsiz muhterislerin ve güçlü feodal beylerin altın devridir. Bu uzun süren yüzyılda halk açlık ve sefalet içindedir. Nihayetinde büyük salgınlar Avrupa kıtasında yüksek bilançolu ölümlere sebebiyet verirler. Bir histeri ve toplu delirmeler sahnesine şahitlik eden Orta Çağ'da karışıklıkların devam etmesiyle kendi hükümranlıklarının sarsılacağının farkında olan din adamları bu meseleye kanlı bir çözüm buldular. Kudüs'ü Müslümanlardan temizlemek ve bir Haçlı Krallığı kurmak üzere Haçlı seferleri düzenleme fikri bu şekilde kilise içinde ishar oldu.
Teşvik maksadıyla seferlere katılacak kişilere mal, mülkün yanında cennetin krallığından yer verilecek olması da kitlelerin bu maceraya katılmalarını sağladı. Kudüs'e doğru yürüyen bu gözünü kan bürümüş devasa kitle içerisinde soylular, fakirler ve mahkumlar gibi pek çok sosyal sınıfı barındırıyordu. Dini mübini İslam'ın üzerine binlerce kilometre uzaklıktan yürüyen bu ayaklı ahlaksız abide maalesef bölgedeki dengeleri değiştirdi. Haçlı seferleri kıyımın, kanın, masumiyetin ortadan kalkmasının eti kemiğe bürünmüş hali oldu. Batı böylece din adına Müslümanların maddi zenginliklerine ve manevi karakterlerine kastetti. Kesintisiz olarak 462 yıl huzur ve refah içerisinde olan Kudüs'ün karışık ve kan sızan bir coğrafya haline gelmesi ise Haçlı seferleriyledir. Birinci Haçlı seferlerinden sonra günlerce süren katliamlar ile Müslümanların ilk kıblesi olan Kudüs-i Şerif can pazarının yaşandığı bir yere döndü. Seferi dini sebeplere bağlayan, tanrılarını memnun etmek için doğuya gittiklerini söyleyen Hristiyan din adamlarının esas niyeti ilk günden aşikar oldu. Durum öyle bir hal aldı ki insanların hunharca katledilmesinin yanında asırlık mabetler yok olma tehlikesiyle karşılaştı. Gözü dönmüş sözüm ona şövalyeler insanlık tarihinin en iğrenç ve gaddar sahnelerini Müslümanlara gayet soğukkanlı şekilde yaşattılar. Haçlı ordusu şehre girdiğinde kadim askeri bir prensip olarak her muzaffer ordu gibi şehri güven altına almak yerine yağmalamaya başladı. Kendi topraklarında hor görülen, sevilmeyen ve ömrü boyunca bunun acısını üzerinden atamayan binlerce cani dünyanın en medeni şehrine musallat oldu. Şehirde günler boyunca toplu kıyım gerçekleşti. Kan görünce benliklerini kaybeden güya medeni Haçlılar şehirde gördükleri herkesi katlettiler. Öyle ki kendi din kardeşleri olan Kudüs'teki mukim olan Hristiyanları da katledilenler arasındaydı. Bölgenin hakim unsuru olan Müslümanlar bu vahşetten en çok etkilenen ve kayıp yaşayan grup oldu. Bilhassa Mescid-i Aksa, Kubbetüs Sahra gibi bilindik simge eserlerin önlerinde katliam yapan Haçlılar yerleşik halkın direncini kırmayı hedeflediler. Meşhur seyyah Raimundus katliamın canlı şahidi olan Avrupalılardandır. Hatıralarına göre Raimundus at üzerinde Mescid-i Aksa'ya giderken atının diz kapağına kadar sokakların Müslüman kanı ile dolu olduğunu zikreder. Günler süren büyük katliam ve kıyımın neticesinde Haçlılar hemen arazi, ev ve mal zengini oldular. Hem de bölge halkı olan medeni bir topluluğa karşı soykırım işlediler. Lakin Haçlı seferleri tüm bu batılı kaynaklara rağmen dünyaya çiçek dağıtan Avrupalılar tarafından günümüzde dahi soykırım olarak nitelenmez. Bir müddet Haçlı esareti altında kalan Müslümanların ilk kıblesi Kudüs, Sultan Selahaddin Eyyubi'nin kahramanlığı ve dirayeti sayesinde tekrar İslam hakimiyeti altına girer. Sonraki yıllarda Güney Seferi neticesinde Yavuz Sultan Selim Han tarafından ele geçirilen şehir 1517'den 1917'ye kadar barış ve sükunet hali içinde Osmanlı toprakları içinde kaldı. Osmanlı Sultanı II. Abdülhamit kendisi ile irtibat kurarak Filistin'den verilecek toprağa karşılık tüm borçların silinmesi, ordunun modernize edilmesi gibi Siyonist tekliflere karşı hep sert cevaplar verdi. Böylece Filistin ve bilhassa Kudüs'e yönelecek büyük bir Yahudi yerleşiminin önüne geçerek İsrail'in kuruluşunu yaklaşık yarım yüzyıl ertelemiş oldu.
Kudüs özeline yapılacak girişimlerin kendisinden sonra hız kazanacağını ve daha da tehlikeli olacağını sezen Sultan II. Abdülhamit, Filistin bölgesindeki Müslüman halka Senedi Hakani olarak bilinen tapuları verdi. Bugün haksız yere ellerinden mülkleri alınan Filistinliler, özellikle Kudüslüler bu tapular sayesinde uluslararası mahkemelerde haklı bulunuyorlar. İkinci Cihan Harbi'nden 3 sene sonra kurularak kontrol ve hukuksuz şekilde büyüyen İsrail, adeta Haçlı seferlerinin modern şeklidir. Yerlerinden edilen insanlar, öldürülen masumlar ve ele geçirilen haksız toprak parçaları. Yıllar değişmiş lakin mağdur ve zalim aynı kalmıştır. Osmanlı'nın hakimiyetinden çıkmasının sonucunda büyük acılar ve karışıklıklar yaşayan Kudüs, bugün Filistin, uluslararası kabule göre sözde İsrail toprağıdır. İslam'ın ilk kıblesinin özgürlüğüne kavuşması ve tekrar eski müreffeh günlerine dönmesi ise tüm müminlerin yegane duasıdır.